Herkese selam dostlar. Yeni bir videodan hepinize selamlar arkadaşlar. Bir önceki videoda proluğumuzu kaybetmiştik ve bölümü geçememiştim. Demiştim ki yorumlar kısmında bahsediniz nasıl geçeceğiz diye. Sağ olsun Kaan kardeşimiz yorum etmiş ve şu şekilde yaparsan geçersin abi demiş. Ben de bu videoda bunu deneyeceğim. Bakalım Kaan'ın dediği gibi e, geçebileceğiz mi arkadaşlar? Sizler de videolara konuk olmak isterseniz lütfen yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınız benim için çok değerli. Hepsine tek tek cevap veriyorum ve sizlerle iletişim halinde oluyoruz. Aynı zamanda sormak istediğiniz sorular varsa Instagram hesabımı da e, ekrana bırakıyorum. Oradan görüp e, D M'den yazabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi videomuza geçelim. Bakalım bölümü geçebileceğiz mi? Kaan'ın dediği gibi yapınca olacak mı arkadaşlar? Ya şunların tatlılığına bak ya. Bunları hırsız mı dersin ya? Çok sevimli iki arkadaş dersin. Baksana ya oğlum, neyin peşindesiniz? Geçmişsiniz jacuzzi'nin içerisinde. Ne var oğlum onun içinde ya? Vallahi merak ediyorum bak ha. Harbi acayip merak ettim. Şunun içinde ne var? Nasıl bakıyorlar ya? Abi şimdi hemen hızlı bir şekilde ee, Kaan demiş ki arkadaşlar. Abi öncelikle eline direkt şeyi alacaksın. Bantı alacaksın. Bantla gidip ee, direkt yağdanlığa bantla saracaksın demiş yani arkadaşlar. Konuşamadım bu arada, kusura bakmayın. Ee, hemen biz de şuradan bantımızı alalım dostlar. Şurada bantımız. Yağdanlığını da biliyoruz abi yerini. Ver bakalım. Hop. Tamam. Şuradan geçtik. Güzel. Evet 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 evet. Yağdanlık burada arkadaşlar. Bu arada tabii e, temelli dursan dikkat etmemiz gerekiyor. Ver bakayım şunu. Dur, olacak mı? O oldu abi, aynen. Abi hiç dokunmadan direkt yağdanlığın e, akan kısmını kapamamız gerekiyormuş. Bunu da Kaan arkadaşımız sağ olsun. Onun sayesinde öğrenmiş olduk. E, bir aksilik olmazsa bölümü geçeceğiz diye düşünüyorum yani. Tabii videoyu kapatmayın arkadaşlar. İzlemeye devam edin. Ayrıca abone değilsek bir abone olsak çok mutlu olurum dostlar. Şimdiden hepinize teşekkürler. Şimdi şuradan bir girelim arkadaşlar. Ha, şimdi şuradaki yağı alalım. Tamam. Ver bakalım. Şimdi test edeceğiz. Bakalım oldu mu olmadı mı? Ver şunu. Oo. Güzel. Bak olmadı, gördün mü? Aynen, çok iyi abi. Müthiş. Tamam. Olmadı. Tamam. Şimdi arka taraftan gidelim dostlar. Oradan hemen yukarıya çıkalım ve ee, banyoya girelim. O yalnız bu burada. He. Bak çakalsın he. Zehirsin kardeşim. Vallahi alevsin. Hadi bakayım. Ben şimdi şuradan yukarıya bir çıkayım. Bunların hepsi aşağıdayken abi hemen oyunu bitirelim diye düşünüyorum. Go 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 go. Hadi bakalım. Oo, aşağıya arasın tosunum, afiyet olsun. Ya bu arada şarkı da bug'a girmiş ya. Yemin ediyorum Gangnam Style çala çala kafam içi bir tuhaf oldu ya. Kaç dakikadır Gangnam Style çalıyor. Aha şimdi tamam. Tamam, bunu yaptık.
Bunu açtık. Dereceyi açtık. Vanayı açtık. Bunu kapattık. Şunun içine bakalım lan, ne var bunun içinde ya? Bir şey yokmuş ya. Biz de bir şey var zannediyoruz. Oralar niye kilitli ya? Aa, burası açılmıyor ha. Oğlum yakalanmaya. Allahümme salli arkadaşlar ya. <laughs> Yakalandım ya, yapmıyorum ya. Oğlum ya yakalanmayalım diyordum var ya, pencereler kapalı. Abi video izleyeceğim. Arkadaşlar videomu izledim. Kaldığım yerden devam ediyorum. Bir daha yakalanmak istemiyorum yani. Tam oyunu bitireceğiz. Bu iki arkadaşa yakalandık ya. Böyle bir şey var mı? Oğlum şuradan geçmem lazım. Bak adam gelecek şimdi yakalayacak. Vallahi <laughs> merdivende. Yemin ediyorum geliyor. Abi topuk ya. Ya ata topuk abi. Koş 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 koş. Şimdi ötekine de yakalan yakalanabilirse nerede olduğunu da bilmiyorum ha. Oh ya, bu neymiş ya?
Ya geç nereye geçiyorsan geç, benden uzak dur be.
Bizi bir sal be. Bizi bir bitirdin ya.
Bizi bitirdin be.
Allah Allah. Oh şükür sonunda ya. Hadi git. Göreceğim ben seni birazdan, neler olacak bak şimdi. Hadi. Oo dayı bak köpükler çıkıyor bu arada ha. Oğlum seviniyorsunuz mu üzülüyorsunuz mu anlamadım. Aha kaçıyorlar, yemin ediyorum köpükler çıktı kaçıyor bunlar. Abi burada birazdan bir şeyler olacak. Kaç lan, kaçın, kaçamıyorlar. Oo. <laughs> Abi çok güzel olmuş. Yalnız bu arada Pokemon'da roket takımı vardı. Bilenler bilir, otların gözü yaştı. Ona benzemiş, benzemiş yine. Roket takımı falan diye gidiyorlardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.